Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. Bugün Mobile Legends Bang Bang'in yeni çıkarmış olduğu aksiyon modlarından Boommander'ı göstereceğim. İlk başta girelim. Boommander'ı tıklayalım. İki tane modu var Boommander'ın. Bir tanesi 2 oyunculu 2 vs 2 futbol modu. Diğeri knockout modu. İkisini de göstereceğim. İlk başta birazcık moddan bahsedeyim. Mod sanki böyle eskilerden kral oyununda girerdik. Kral oyunda oyun yazardık. O şekilde oyuna girerdik. <laughs> Öyle bir mod yapmışlar. Birazcık basit olmuş. Ama yapacak bir şey yok. Çıkarmışlar. Şu köşeden zaten karakterlerini seçiyorsunuz. Direkt ama ilk karakterle gireceğim. Şimdi hemen başlayalım. 2 vs 2 futbol moduna başlayalım. Zaten hızlı buluyor. Bu saatlerde de çok fazla genelde oyuncu girdiği için bulacaktır hızlıca. Evet, hadi bul. <laughs> Evet, rakiplerimiz bulundu. Modun en güzel yanı sadece 3 dakika içinde 100 altın veriyor olması. Sürekli sürekli altın kasmak için hızlı bir mod. Modun amacı karşı tarafa bu şekilde bomba atmak. Adamları o bombanın üzerine denk getirmek. Ve şurada çıkan özellikleri almak. Tabi karşı taraf patlatmadan önce almak, bunlar önemli olan. Oradaki ayakkabılar hareket hızımızı sağlıyor. Şu zar şeklinde görmüş olduklarınız üzerinizdeki sayılara göre karşıya bomba bırakıyor. Karşımızdakiler de sağlam rakipler çıktı. Normalde oyun bu kadar uzun sürmüyor. Bizimki <laughs> bir tane öldürdü veya ben mi öldürdüm acaba? Hangimizi öldürdü bilmiyorum. Bu şekilde adamlara bombalar atmaya çalışarak İkinci öldürmemizi de aldık. Topları böyle karşı tarafa atarak onları öldürmeye çalışıyoruz. Bir de şu pembe şeyler var. Pembe olanlar otomatik kendisi düşüyor. Amaçları bizi sersemletiyor. Onlar bizi sersemlettiğinde de karşı tarafa bunlar da baya baya oyunun sonlarına doğru baya baya serileşiyorlar. Ve <laughs> infilak olduk, adamlar kazandı. İlk mod böyleydi 2 vs 2. Şimdi verdiği altına bakın. Verdiği altın 102, kaybetsen de kazansan da yüksek bir miktarda altın veriyor. Şimdi diğerini göstereyim. Knockout modunu. Knockout modunda da şey var, kutular var. Kutuları koyduğunuz bombalarla patlatıyorsunuz. O kutulardan çıkan hediyeleri alıyorsunuz. Hediyelerle de genelde menzil artışı, fazladan bomba koyma, hareket hızı, sertleştir gibi şeyler veriyor. Hemen onu da göstereyim. <laughs> Yanlış yere koyduk bu arada. Gördüğünüz gibi ikinci bir bomba koyma çıktı. Menzil artışı, düz vuruş ve hareket hızı. Pembeleri aldığınızda menziliniz artıyor arkadaşlar. Evet, kendim patlatıyordum neredeyse. Menzilim buradan bayağı bir artmış oldu. Bu şekilde de eğer şeyiniz varsa, nedir onun adı? <laughs> Hepimiz öldük. Burada donduktan sonra genelde biri size dokunursa ya bir altın almış oluyorsunuz. Mesela karşı taraftaki kişi gelse bize dokunsa iki şey falan alacak. Galiba bilmiyor oyunu pek fazla.
Şimdi vurduk mu oyun bizimdir. Yani öldürdükten sonra rakip takımın oyuncusuna dokunmanız gerekiyor. O sayıda win alabiliyorsunuz. Karşı taraf bottu galiba. Kolay bir win oldu bu el. En çok ben öldürmemişim. 115 altın gördüğünüz gibi. Hemen 6 dakikada altınları çatır çutur indiriyoruz. Bu modun tek yönü o. Yoksa kral oyuna girip <laughs> normal oyunu oynayıp yine zevk almaya bakabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.